Bu dersimizde değişkene yeni değer atamayı, değişkenimizin veri tipini öğrenmeyi ve değişkenimizin veri tipini değiştirmeyi öğreneceğiz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. PHP dilinde program yani derlenirken, yani index.php sayfası çalışırken PHP'de yukarıdan aşağıya doğru bir çalışma sağlar. Şimdi sayı birimiz 15. Echo sayı 1 dediğim zaman ekrana 15 yazdırmasını beklerim. Evet, yazdırdı. Ancak ben bu satırın altına sayı 1 20 dersem bu sefer 20 yazdırmasını beklerim. 20 yazdırdı. Çünkü iki değişkenin de ismi aynı ve değerleri farklı. Şimdi önce PHP index.php'yi çalıştırdığı zaman şu şekilde bir yorumlama yapıyor. Geliyor buraya, sayı 1 15'e eşitmiş. Tamam diyor. Aldı. Sonra bir aşağıki satıra iniyor. Diyor ki sayı 1 20 olmuş. O zaman 20'yi bastırırım ben diyor. Yani bu şekilde sonra tekrar sayı 1 deyip 30 dersem bu sefer de ekrana 30 yazdırmasını beklerim. Şöyle de yapabiliriz. İsim deriz. Mert Buldur deriz. Echo isim deriz. Mert Buldur yazdığını gördük. Daha sonra alt satıra isim deyip 10 dersem ekrana 10 bastırdı. Yani değişken içerisinde depolanan veri tipi ne olursa olsun alt satıra yazılan, yani son yazılan değişkeni baz alır PHP. Değişkenlerde değişken, yani değişkene yeni atama bu şekilde yapılabilir. Şimdi değişkenimizin veri tipini öğrenelim. Şuraya bir boşluk atalım. Bunun için getType fonksiyonunu kullanacağız. Bu PHP'de gömülü olarak gelen bir fonksiyon. Echo getType dediğimiz zaman değişkenimizin ismini içerisine yazıyoruz. Ve çalıştırdığımız zaman string dediğini gördük. Bir alt satırdaki değişkenimize bakarsak echo get type dediğimizde bu sefer alttaki ismi, yani burayı çalıştıracağını bildiğimiz için buraya aynı isimle yazabiliriz. Bunu çalıştırdığımız zaman gördüğünüz üzere birinci değişkenimiz string iken ikinci değişkenimiz integer olarak geldi. Şimdi getType ile PHP'de veri tipini öğrendik. Şimdi bu değişkenin veri tipini değiştirmek istersek ne yapmamız gerekiyor? Bunun için de setType fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor.
Şimdi bu değişkenimizin tipi neydi? Integer'dı. Set type diyorum. Değişkenimin ismini yazıyorum ve dönüştürmesini istediğim veri tipini giriyorum. String dedim. Yani bunu da echo yapmıyoruz. Echo get type isim diyoruz. Bakalım çevirecek. Gördüğünüz üzere string olarak bunu değiştirdi veri tipini. Echo isim dersem yine 10 olarak bastırdı. Ama bunun veri tipini string olarak değiştirdi. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.